Arkadaşlar G N D Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü uygulamasını gerçekleştirmiş olduğumuz araç iki bin on iki model Audi A altı. Bu aracı ise orijinal ekrandan COMWEGEN markalı CarPlay interface uygulaması sağladık. Diğer interface uygulamalarımızda olduğu gibi herhangi bir kesme, biçme, delme işlemi yapmadık. Aracın orijinal menüsünde neler kazandık, orijinal cihazda neler kazandık isterseniz biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar aracın orijinal menüsünü kullanmaya devam ediyorsunuz. Şimdi o kısma en son gelelim. Dilerseniz buranın üzerinden başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi telefonumuzun CarPlay'e bağlı ve aktif bir şekilde tüm uygulama içeriklerini kullanabiliyoruz. Zaten CarPlay'in izin vermiş olduğu şeyleri telefonumuz üzerinden de eklentisini sağlayarak cihaz üzerine kullanma şansına sahibiz. Burada haritalar kısmından tutun da geri kalan Spotify vesaire gibi tüm kısımları aktif bir şekilde kullanma şansına sahibiz arkadaşlar. Şöyle yapalım dilerseniz, yine buradan devam ediyoruz. Joystick'imiz zaten aktif olarak çalışıyor. Bu araçta zaten M M I sistem dediğimiz sistem mevcut. M M I sistemdeki yine buradaki telefon görüşmelerini cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Eğer aracınızda Bluetooth sistemi yoksa ekstra bir Bluetooth sistemi eklenmiş oluyor ve bunun sayesinde görmüş olduğunuz gibi telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki müzikleri cihazda dinleyebiliyorsunuz. Haritalar kısmını biraz önce görmüş olduğunuz görselde olduğu gibi aktif olarak kullanıp E, mesajlarınızı aracı okutturup ve mesaj yazabilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Çalınan listesi, Spotify veya onun haricinde takvim gibi uygulamaları cihaz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bunun haricinde neler kazandık dilerseniz bunlara da bakalım. CarPlay'e geçiyoruz arkadaşlar. Audi menüsüne döndük. Şu anda e, COMWEGEN markalı interface'imizin ana içeriğindeyiz. E, ürünle birlikte araca aynı zamanda bir adet U S B girişi sağlamıştık arkadaşlar. U S B girişimiz sayesinde de aracı hareket hali dahil video izleme şansına sahibiz. Dilerseniz şöyle göstereyim. <clears throat> U S B'miz hazır. Görmüş olduğunuz gibi orijinal sistemimizde herhangi bir değişiklik yok. Buradan arkadaşlar orijinal sistemdeki yine hareket halinde video izleyebiliyorsunuz. Ee, ve her türlü formatta video seçeneğine sahip bir ürün. Orijinal ekranınızda herhangi bir değişiklik sağlamadan bu tarz sistemleri de kolay bir şekilde kullanma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yine buradaki menü üzerinden de geçişleri sağlayabiliyoruz. Şuradan yine listeleri vesaire de görebilme şansına sahibiz. Mesela buraya geldik. Buradan dilediğimiz işte bir noktayı görebiliyoruz. Tekrardan buradan bekledim. Ee, burada görmüş olduğunuz sisteme geri döndük. Burada ayrıyetten arkadaşlar, e, kablolu şi-, şekilde ekran yansıtma işlemini de sağlayabiliyorsunuz. Ve aynı bu cihazda kablolu şekilde Android Auto da kullanabiliyorsunuz. Yani, e, CarPlay'in yanı sıra, e, bunları da elde edebiliyorsunuz. Tabii ki e, CarPlay'i burada kablosuz kullanıyoruz. Bu önemli bir nokta. Söylemiş olduğum uygulamalar için de kablo kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde bu araca şöyle göstereyim.
E, geri park kamerası ve ön park kamerası eklentisi sağladık. Elcik şeklinde uygulamış olduğumuz sistemde geriye taktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi geri görüş kameramız ve buradaki radar görüntüleri vesaire e, aktif bir şekilde çalışıyor. Yine direksiyon yönlerimiz de görmüş olduğunuz gibi aktif bir şekilde çalışıyor. Yani araca CarPlay interface'inin yanında e, ekstra donanım olarak geri görüş ve ön park kamerası şu anda da önde bizim e, şöyle biraz geri geleyim istiyorsanız o şekilde göstermem daha doğru olacaktır. Hem açıyı da görebilirsiniz. Şöyle geriye geliyorum. Park radar görüntülerimiz de ortaya çıktı. D'ye taktığımız zaman otomatik olarak yaklaşık beş saniye kadar da ön park kamerasına yardımcı olmuş olacağız arkadaşlar. Bu da yine araç için uygulamış olduğumuz bir eklenti olarak e, aracın üzerinde şu anda kullanabilme şansına sahibiz. Söylemiş olduğum gibi ekstra video bağla, e, U S B girişimi sayesinde video veya müzikle kullanabilme şansına sahibiz arkadaşlar. E, diğer videolardan ekran yansıtmanın nasıl olduğunu zaten göstermişim. Yine o kısımlardan takip edebilirsiniz. Soracağınız sorular için YouTube kanalımızda yine alt kısma veya isterseniz iletişim numaralarımızdan bize arayarak detaylı bilgiyi elde edinebilirsiniz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, arkadaşlar bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler.